Makarnamızı süzdük. Hemencecik yağını koyacağım. Hızlı bir şekilde. Allah! Ne kadar hızlı o kadar sakarlık. İnşallah yağ havaya uçmaz. Bir de hızlı yaptığınız zaman her şey elinize yüzünüze bulaşıyor. Haksız mıyım? Evet, yemek için yanıma geliyor. Küçük yardımcım. Küçük şefim. Ocakta hemen bir şeyler hazırladığımı görünce hemen yanıma gelir. Bir kolaçan eder. Hmm, ne yapıyorsun?
Mine.
Diye sorar bana. Çünkü akşama bir şey kalmadı, yemeğe yetişmesi lazım.
Bede.
Bulaşıkları yıkarsınız. Tekrardan bulaşık çıkar. Şöyle. Ve yaptığınız yetmez. Bir de burada bir hanımefendi olur yanınızda. O da yaptıklarınızı bütün ellerini tekrardan değer ve size iş çıkartır. İşte aile. Asya Hanım da uslu uslu
Mandi.